Kıymetli hazirun, Cenab-ı Allah kılmış olduğumuz namazımızı kabul eylesin. Biraz sonra kılacağımız cenaze namazımızda makbul ve mübarek eylesin inşallah. Hayrullah Balcı Beyefendi abimizi son yolculuğuna uğurlayacağız. Rabbimizin sonsuz rahmeti rahmanına, manevi huzuruna tevdi edeceğiz inşallah. Cenab-ı Allah kabrini nur, gönlünü memnun, makamını cennet eylesin inşallah. Menzilini mübarek eylesin. Hayrullah Balcı Beyefendi abimize bu dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Bizden tarafta helal olsun. Niyet eyledim Allah'ım senin rızan için cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz ve tekbirimizi alıyoruz. Subhaneke duasını okuyoruz. Ellerimizi kaldırmadan bir tekbir daha alıyoruz. Salli ve barik dualarını okuyoruz. Ellerimizi kaldırmadan bir tekbir daha alıyoruz. Cenazeye mahsus duamızı yapıyoruz. Bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler dua, dua niyetiyle. Son tekbirimizde yine ellerimizi kaldırmadan sağımıza solumuza selam vererek böylece cenaze namazımızı kılmış olacağız. Cenab-ı Allah makbul ve mübarek eylesin. Kıymetli hazırım, cenazemiz eski mezarlığa defnedilecektir. Oraya araç hemen karşı tarafta belediyenin tahsis etmiş olduğu araçla gidebilirsiniz. Aracı olmayan kardeşlerimiz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumen, merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.